Nói em là
Yolculuğumu yatarak yapacağım. Şu anda bir oturur pozisyona getirdim ama arkaya da çantayı koydum.
xong rồi đó.
Böyle bir yolculuk işte. Perdemi de kapattım.
Sao mà về á?
İşte böyle.
Tại đông quá đó.
Can Tho'dan Ho Chi Minh'e gidiyoruz. Saigon. Görüşürüz.
Tiếng nè, xong rồi em mới về em mua
Yatarak ilk yolculuğum.
tại vì nó, nó
Gündüz ve üç saat olacak ama olsun. Evet, gençler ve genç kalanlar. Şu anda Savaş ve Saldırı Suçları Sergi Evi. Eski ismi tabii. Şu anda da Savaş Anıları Müzesi'ne geldim. Vietnam, Saigon. Kötü anılar. Herhalde hepimizin defalarca Vietnam Savaşı ile ilgili izlediğimiz filmler vardır. Onların hepsi bir tane bir fotoğraf kadar etkili değildir filmler. Üstü çırılçıplak koşturan bir kız çocuğunun fotoğrafının etkisi her gördüğüm zaman beni benden alır. Muhtemelen siz de öyle olmuşsunuzdur.
bin dokuz yüz elli dörtten sonra Avrupa'nın, dünyanın, daha doğrusu bütün dünyanın, Latin Amerika'da dahil olmak üzere tüm dünyanın Vietnam'a karşı gösterdiği şeyi gösteren bir sergi. Latin Amerika dahil, Afrika dahil, Avrupa'da dahil. Tepkileri, gösterileri. Müze güzel sınıflandırılmış, sıralandırılmış. İkinci kattan başlıyoruz. Ee, gezen çok kişi olduğu için çok fazla konuşmayacağım ben. Artık siz araştırın lütfen ya. Ben geziyorum, görüyorum, öğreniyorum. Siz de öğrenin. bin dokuz yüz elli dörtteki Cenevre Antlaşması'na göre Güney Çin Hindi bölgesinde Laos, Kamboçya, Güney ve Kuzey Vietnam adı altında bağımsız devletler kuruluyor. Kuzey Vietnam Doğu Bloğu tarafından, Güney Vietnam da Batı Bloğu tarafından destekleniyordu. Birleşmiş Milletler'de alınan karara göre bin dokuz yüz elli altıda Kuzey ve Güney Vietnam devletleri birleşeceklerdi. Fakat birleşme olursa bölgeye komünizmin geleceğinden ve yayılacağından endişelenen Amerika Birleşik Devletleri duruma müdahale ederek Güney Vietnam'ın birleşmeme kararı almasını sağlamıştı. Kuzey Vietnam da bunu fırsat bilerek bin dokuz yüz elli yedide Güney Vietnam'a savaş ilan etti. Böylece Kuzey Vietnam, Çin ve Sovyetler Birliği'nden oluşan Doğu Bloğu, Güney Vietnam ve Amerika Birleşik Devletleri'nden oluşan Batı Bloğu arasında savaş başlamış oldu.
Savaş bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam'ın Güney Vietnam'ın başkenti Saigon'a girmesiyle bitmiştir. Vietnam, yıllar süren savaşa Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen bölünmemiş ve tek devlet olmuştur.
Ve yetmiş beşte Amerika geldi girdi. İşte Çin Savaşı'nda, Vietnam-Çin Savaşı'nda hayatını kaybeden fotoğrafçılar. Ve onların çektikleri fotoğraflar. Robert Capa'nın fotoğrafları ve kendisi. Budapeşte'de de müzesine de gitmiştik. Hatırlarsınız, fotoğrafında var. En bilinen fotoğraflardan birisi. Tankın ya da panzerin arkasında bir esiri ayaklarından bağlayıp sürüklüyorlar. İşte biraz önce bahsettiğim fotoğraf. Napalm kız. Vietnam Savaşı deyince, Vietnam'a deyince aklıma gelen tek fotoğraf buydu benim. bin dokuz yüz yetmiş ikide Kop.
Ve en çok bilinen ikinci fotoğrafta şu üstteki.
Evet. Savaş Anıları Müzesi. Daha eski ismi daha güzelmiş bence. Valla pek bir şey söyleyemiyorum. Fotoğraflar her şeyi anlatıyor ama insanlık niçin bu kadar kötü? Bazı ülkeler niçin bu kadar acımasızlar? Neden her şey onların etrafında? Lanet olsun bu dünyaya. Vesaire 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 işte. Pek bir şey anlatamadım, kusura bakmayın. Savaş Müzesi'nden çıkınca yağmura yakalandım, çok kötü.
Xe sắp đến trạm Nguyễn Đình Chiểu, vui lòng đến cửa để xuống xe.
Hemen otobüse atladım, otele döndüm.